Farmer Dynasty'den hepinize merhaba arkadaşlar. Oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle çiftliğimize onaracağız. Onarmaya da devam ediyoruz. Şöyle makinemizi çıkaralım. İlk bölümü zaten atmıştım. İlk bölümü sevmişsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Dediğim like'tan fazlası gelmiş. Ben de devam edeyim bari dedim. Bu videoya da sizden tam tamına 18 like bekliyorum. Hadi bakalım. Hatta 20 yapalım biz bunu, düz olsun. 20 like bekliyorum arkadaşlar bu videoya. Haberiniz olsun. 20 like sonra yenisi gelecek. Onu da aktarmış olayım. Şuraları komple bir yapalım. Tamir edelim. Daha sonrasında dışları var. Dışarılar falan tamamlanacak. Yavaş yavaş kendi çiftliğimi bitirmeye odaklanıyorum. Kendi çiftliğimi bitirmem benim daha işime yarayacak. Çünkü daha sonra başkalarınkine gideceğiz. O şekil para ya da envanter de, çeşitli araçları falan onlar sayesinde alacağız, getireceğiz. Şimdi bizim paramız olmadığından dolayı pek bu risklere, işlere girişemiyoruz. Parayla bir şey alamıyorum. Onu da aktarmış olayım. Kendi çiftliğimi yapayım. Bu bölüm bir şey yapmayacağım. Bu bölüm sadece kendi çiftliğimi onaracağım. Onu da şimdiden söyleyeyim. Belki ufaktan bir balık tutmaya gidebiliriz. Ama kesin bir şey söylemeyeceğim tabii ne yapacağımızla ilgili. Şu an tamamen kendi çiftliğimizi onarmakla ilgileneceğim diyebilirim sizlere. Buralar falan yapıldı. Daha sonrasında şura var. Şurayı da hemen koyalım. İçerisine geçeceğim buranın. Hoş abi. Kapı varmış. Kapıyı hemen yaptık. Ve dıştan bakarsak yapılacak bir yeri yok. Şurayı bir yapalım, onaralım. Daha sonrasında şu var. Şunu hemen onarayım şuradan. İç, evet. Tavan. Zaten bir yeri tamamladığımız zaman bize otomatik onay veriyor. Tamamlandı işte şu kadar puan kazandınız falan gibisinden bir olay söylüyor. Birazdan onu da göreceksiniz. Yani tamamlayıp tamamlamadığınızı oradan öğrenebiliyorsunuz. Şurayı bir tamir edelim. Şurada var, tamir olacak. Evet, bu şekilde tebrikler dedim. Burası tamir oldu, şimdi gidebilirsin dedi bana. Ben de gidiyorum. Burayı tekrar yapalım. Daha sonra metal getirip metalle ben buraları düzelteceğim. Bunları da aktarayım sizlere. Sıra burada. Burayı bir tamir edelim. Buranın çatısı var yapılacak. Çatıyı da buradan onarabiliyorum en azından. İçeriye falan etrafa dolaşmadan buradan çatıyı onarma imkanımız var. Dış cepheleri komple dediğim gibi buradan onarabiliyoruz. Böyle kapıyı da onaralım.
Yüzeyi komple bitirelim. Ondan sonra geçeriz içeriye. Okey. Bakalım bu duvarda şurada sıkıntı var. Şurayı hemen onaralım. Biraz yanda baktık. Tamam. Şuran üst kısım var. Burayı da onaralım. İlk çatı kısmını bitirmek istiyorum. Şöyle. Burayı yap. Daha sonrasında şuraları sıvaya sıvaya da geliriz geri. Olur biter. Burası. Acıkıyorsun. Daha bayağı var karnım. Tamamen acıkmama bayağı var yani. Yemek tam acıktığımızda yeriz, problem değil o kadar. Buraları bir yapalım. Anlayalım. Şurası var. Şurayı da tamir edelim. Okey. Bu kaktüs de ne kadar büyümüş. Buraları bir onaralım. Tamam, burada tamam. Bir de şura var. Şurayı es geçmişiz. Burayı da hemen bir onaralım yapalım. Böyle çiftlik onarması biraz uzun sürebiliyor. Biraz sıkabiliyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Mecburen yapmak zorundayız. Yapmazsak olmuyor. Sıkıntı çıkabilir. Diğer tarafta yapacağız. Olacak, bitecek burası da. Burayı yapmıştık zaten. Şurası var yapılacak. Ve oradan yapalım. Daha sonrasında üst var. Bir de ayarladıktan sonra devam edeceğiz. Burayı bir sıvayalım. Tamam. Okey. Çatıyı yapıyoruz. Biraz elimi çabuk tutuyorum sizleri de sıkmamak için. Bir an önce arkadaşlar kendi çiftliğimizi tamamlayıp daha sonrasında geçmek istiyorum başka yerleri yapmaya. Bu arada ben bunu video dışında yapacaktım ama pek uygun görmedim öyle yapmayı. Çünkü belki merak ediyordursunuz nasıl yapılıyor, nasıl devam ediliyor diye. Bunları göstermek amacıyla bu videoyu çekmek istedim. Haberiniz olsun. Normalde bunları ben arka planda yapıp direkt sizlere hasattır, odur budur bunlarla girmek istedim ama her şey yavaş olsun. Sizler de görün ne yaptığımı.
Daha beraber zaten her şeyi yapacağız arkadaşlar. Onun için fazla yormaya gerek yok. Uzun bir seri olacak. Sizlerin desteğiyle beraber zaten bütün ana temel her şey ne varsa onların hepsini yapmaya çalışacağım videoda. Onu aktarmış olayım. Burası tamamlanmadı. Neden? Çünkü işte bazı şeyler var. Onları da yaptıktan sonra tamamlanacak. Mesela şu inek hayvan, daha doğrusu hayvan yerlerini onarmamız gerekiyor. Mesela duvarlar falan, sıkıntılı duvarlar falan var. Onları da onarmamız gerekiyor. Mesela şuralar yapılması gerekiyor. Abi yap artık. Aa, orada nasıl lan? Abi gör. Heh. Okay. Var mı burada başka? Burada başka yok. Şurayı da yapalım. Bu tarafı da döşeyelim şöyle. Daha sonrasında şuradaki iki direk de sıkıntı varmış. Kolonlarda. Kolonlarımızda hemen onaralım. Kolonumuzda bir sıkıntı var. Da onaralım. Bitmedi mi? Bitmedi mi abi? Ne var? Ne var acaba? Bir tane de üst kattan mı var acaba? Bakalım. Bakalım abi. İnşallah yoktur. Var mı ki? Abi mühendisin gözünden bakıyoruz da hani yok gibi bir şey. Ben aşağı inelim. Aşağıdan bir de kontrol edelim yavaştan. Ha, buldum. Burası varmış. Hemen burayı da onaralım. Okey. Sosyal pas puanımızı aldık. Şimdi bu büyük yer var. Burayı yapıyorduk. İlk videoda ben burayı göstermiştim ama devam etmemiştik. Ben buranın devamında yapalım, onaralım burayı da, büyük bir yer zaten. Burayı da tamir edelim. Şöyle üst tarafa bir çıkmak istiyorum diyecektim. Aşağı düştüm. Devam edelim. Daha sonrasında şunlarla kaplayacağız burayı. Onu da aktarayım. Bu parçadan alıp burayı kaplamam lazım. Tamamen yarım bırakmamak için. Binaların üstünü bunlarla kaplayabiliriz. Yalıtım malzemesi daha iyi korunak sağlıyor. En azından diye biliyorum ben. Ya buranın üzeri kiremit kaplı. Ya bizim evin üstü tahta kaplı. Bunlardan kaplamamız gerekiyor üzerine. Falan falan şeyleri beraber yapacağız zaten ilerleyen bölümlerde. <clears throat> Sizler de göreceksiniz. Burayı da yaptık. Burayı da yapalım. Okay. Daha sonrasında şuraya atlayalım. Şurayı da tamir edelim.
Burası var. Okey. Tamamdır. Buradan da aşağı inelim. Şu duvarı da hemen tamir edelim. Şu kapıyı bir onar. Kapıyı aç. Aç kapıyı. Dışarıda bir sorun falan var mı acaba? Arka taraf. Arka duvarı da onaralım. Akşam oluyor yavaştan. Evet. Şunu size aklınızda bir fikir şey bulunsun. Böyle zıplayarak bunu tamir edebilirsiniz. Hiç problem yok. Daha sonrasında şunu tamir edelim. Aa, bir dakika. Şöyle tamir etsek oluyormuş. Bak, zıplamaya gerek yok. Aşağıda kolondan itibaren tamir edebiliyormuşuz bunu. Gerçekten güzel oldu. Bunu görmem iyi oldu. Ben de bilmiyordum. Demek ki böyle olurmuş. Ha, bunu da tamir ettik. Şimdi şurada var bir yer. Burayı da hemen kapatalım. Tamam, şu kapıyı açalım. Bu kapı da bayağı büyük. Burada bir kolon var. Bunu tamir edelim. Ana kapının birisi tamir olmamış. Ya ben bu oyunu açıkçası diğer oyunlardan daha çok seviyorum. Diğer oynadığımda da çok sevmiştim. Bu oynadığımda da bayağı hoşuma gidiyor. Yani hiç şey yok. Tam olması gerektiği gibi bir oyun. Hiçbir eksiği yok demeyeceğim. Tabii ki de var. Ama yani birçok oyundan daha üstün şu an olabilir. Bana göre bu böyle. Belki size de göre başka bir düşünce vardır aklınızda ama hani bana göre bayağı bir oyundan üstün şu an kendisi. Bilmiyorum. Güzel ya, ben seviyorum açıkçası. Aa, buraya çıkamıyoruz. Böyle yapalım. Çıkalım. Bunları yıkmayı bulamadım. Unuttum. Ben daha öncesinden de bulamamıştım. Bunları ne yıktığını bir öğrenirsem çok güzel olacak. Başka bir de şura var. Şurayı da hemen tamirini yapalım. Tamam, burası da tamam. Burayı ne yıkıyor? F2 desem F3, F4, F4 olmuyor. F5 F6, F7 olmuyor. F8, F9 falan yemiyor. G, F, silme tuşu, Enter, Ctrl, Alt. Yok, yemiyor bunlar. Neyse, bunu artık bir şekilde bulacağım. Yapacağım. Onu oradan kaldırmak istiyorum. Pulluğumuz var burada bir tane. Bu siloyu yapmıştık diye hatırlıyorum. En son burayı yapmıştım. Silomuz sağlamdı. Seramız var. Sera çalışıyordu. Mesela şuralar yapılacak. Şurayı tamamlayalım. Buranın çatısı falan sıkıntı. İç falan bayağı bir harap olmuş. Şöyle. Oğlum hep yıkılmış buraya. Büyük babam hiç bakmamış mı buraya? Bu ne abi, bu perişan halde bura. Bakalım burada daha var mı? Şuralar falan. Ne olmuş abi? Buraya bomba mı atmışlar? Ne yapmışlar? Şuraları da hemen onaralım. Şimdi bu bölümde sıkılan arkadaşlarımız olabilir. Hep böyle yapı yapıyoruz. Da arkadaşlar mecburen yapmak zorundayız. Bu oyunun ana temelleri buna dayanıyor. Yani yapıma dayanan bir oyun. Mecburen bunları videoda yapmak zorundayım. Dediğim gibi hani göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Neyin nasıl yapıldığını hepsini göstermek istiyorum. Sizler de öğrenin diye. Ya başka bir şey yok yani. Hani ben bunu arka planda da yapardım. Yaparım da yani. Hiç problem olmaz. Ama sizler de görmenizi istiyorum açıkçası. Hani neyin nasıl yapıldığını, nelerin nasıl olduğunu bunları göstermek istiyorum sizlere. Onun için uğraşıyoruz. Birazdan çatıyı yapacağım. Ben şu kapıyı hemen yapalım. Şurayı da yaptık. Daha sonra şurayı da örelim. Bura bayağı yıkılmış ya. Bura bayağı gitmiş. Akşam oluyor yavaş yavaş oyunda. Şimdi buranın üstüne çıkacağız. Üste çıkmadan önce şuranın içerisine bir girip burada bir sıkıntı falan var mı onlara bakalım. Burada bir sıkıntı görünmüyor. Burada var mı bir sıkıntı? Burada da görünmüyor. Burada var mı herhangi bir problem? Burada da görünmüyor. Üst kata bir çıkalım. Evet, üst katta bayağı bir problem var. Burayı da hemen teker teker yapalım.
Üst demiri olayını güzel yapmış. Olmuş yani. Aa, bir dakika dur. İkiliymiş buralar. Ben yapmadığım için silindi arkamdan. Buraları da hemen kapatalım. Kapatmaya devam. Baykuş da bağırıyor. Oyunda baykuş da var. Baykuşlar da bağırıyor abi. Burayı kapat. Okay. Daha sonra şurada var. Tak diye burayı da kapattık. Buralarda tamam. Şurada tamam. Nereye düştüm ben ya? Zıplaya zıplaya bir gittim. Abi yapıyorum yapıyorum bitmiyor. Bu ne? Gözünü seveyim. Allah Allah. Bu ne? Pek bilmedi. Şimdi şurası varmış. Şurası örülecek. Nasıl lan? Tekli değildik abi. İkiliydi o. Nasıl ördün lan onu çabuk çabuk? Evet, burası da tamam. Onlardan garaj tebrik komşu işinizi takdir ediyor. Kazanç 500 bin sosyal puan. Bayağı iyiyiz bu konuda. Şimdi bu demirleri paslı duruyor değil mi? Fark ettiniz onu. Mesela oradaki demirler paslı duruyordu. Şuradan bir tane aldık. Hatta şurada göstereyim ben sizlere bunu. Gelelim. Görüyor musunuz? Bu şekilde temiz şeyle kaplayabiliyoruz tekrardan. Bir önceki bölüm şeyle yapmıştım ben bunu. Elimdeki makineyle birlikte yapmıştım ama bunu normalde bu şekilde en baştan düzgün bir şekilde kaplayabiliyoruz. Yeni metalle beraber bunu da aktarmış olayım sizlere, aklınızda bulunsun. Böyle daha iyi oluyor. Yeni gibi görünüyor en azından. Şöyle tekrar yapalım. Bunu tamamen yapalım ki şunu da hemen kapat. Bayağı iyi oluyor ya. Abi ben bu işi seviyorum bu arada. Ben bu oyunu gerçekten seviyorum. Bakın ne güzel oldu. Değil mi? Bayağı iyi. Bu bir tek burayla ilgili de değil. Yani burayla sınırlı bir şey değil bu. Yani şuraları falan da yapabiliyoruz diye biliyorum. Bakın şuraları falan komple en baştan kapı şeylerini falan en baştan bunu böyle tık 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 yeni gibi yapabiliyoruz. Böyle özelliklerimiz mevcut. Tertemiz oldu ya. Gerçekten tertemiz oldu.
Okay. Nereye kadar? Oh. Bayağı büyük bir yeri yalnız yeniledi. Bayağı büyük bir yeri yeniledi az önce. Şuraları komple mesela yapalım isterseniz. Biraz uzun ama önemli değil. Şu araba olayları yoktu mesela. Bu arabalar yeni eklenmiş. En son sürümle falan mı geldi? Ne oldu ben bilmiyorum. <clears throat> Bayağı oldu çünkü ben oynamayalı. O tarihten bu tarihe bayağı şeyler değişmiş oyunda. Yeni yeni şeyler eklenmiş. Mesela evimin kapısı ışık yanıyor abi. Ay ben bunlar gelemem bu arada. Çok bayağı değişik değişik şeyler olmuş. Güzel de olmuş yani. Ne diyebilirim ki? Mesela bir tek burayla da dediğim gibi sınırlı değil. Burayı falan da kaplayabiliyorsunuz yani. Bu her yere var bundan. Okey. Buraları da kaplayalım. Bayağı iyi oluyor ya. Şimdi arkadaşlar bu videonun altına yazmanızı istiyorum. Ben bunu arka planda tamamlayayım mı yoksa komple videoda mı tamamlayalım bu çiftliğimizi? Çünkü şey kalmadı açıkçası çiftliği tamamlamakta. Yani bir sonraki videoda ben bu çiftliği komple tamamlarım gibi. Onu da aktarayım sizlere. Fazla bir şey kalmadı. Yani çoğunluğunu yaptık zaten. Ben evi yapmıştım. Videoda yapmıştık zaten evi biliyorsunuz geçen videoda. Fazla bir şey yok yani. Bakın yepyeni oluyor ya. İçeriler falan işte. Tekrar. Ben içerisi yapılacak. Onda başka bir şey yok. Dışarı bitti sayılır. Okay. Göz görmeyesiciye kadar çalışacağız abi. Evet. Böyle bir şey. İş bunu gerektirir. Azim budur. Hop. Bayağı iyi oldu. Gerçekten bayağı iyi oldu yalnız. Dur şuraya bakar mısınız? Aa şura. Bak dur. Burayı da hemen yapalım. <clears throat> İçeriye bir adımımızı atalım. İçeride ne varmış? Hemen şöyle gireyim. Peki içeride şeyi kapat. Buraları bir yapalım, tekrardan tamirimizi edelim. Abi ıslanıyoruz. Burayı yapmamış mıyım? Hadi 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 hadi. Biraz daha hızlı. Buraları yapmışım. Mesela şunlar var. Ana kolonlar. Bunda oldu zaten şu an. Var. Yapalım. Buranın ışığı yok mu abi peki? Işıksız şey mi olur lan? Tamam. Bunları yapalım. Daha sonra arkadaşlar serayı da bitirip bırakmak istiyorum artık. Bitirmek istiyorum. Bir sonraki bölüm dışarılar falan kalıyor. Gerisi kalıyor zaten. Oraları falan ayarladığımız zaman komple çiftliğimizi bitirmiş oluyoruz. Onu da aktarayım sizlere. Hani gelecek bölüme komple bütün işleri bitiyor çiftliğimizin. Onun için fazla şey yapmayalım. Bu bölüm yapabildiğimiz her şeyi yapalım. Zorlukları bu bölüm bir kenara bırakalım. Gelecek bölüm hem komple bütün şeyi bitiririz. Hem de hasadımızı yaparız. Tarlamızı şey yaparız. Ekmeği hazırlarız ya da şu an tarlamız ekili zaten. Biliyorum. Onları falan alacağız. O şekilde ayarladıktan sonra da gerisi hallolacak. Şimdi buraları falan toplayalım. Okey. Katı var. Bakalım. Akşam oldu, gözüm görmüyor mesela. Şu an oyunda. Akşam olduğu için gözüm görmüyor. Çok kötü bir şey bu. Hani nasıl tamamlayız abi şimdi? Bu ne ya? Burada yapılacak yer mi var? Varmış. Şuranı dıştan yapmamışım demek ki. Burayı da bir kontrol edip ben yapalım. Okay. Daha akşam oldu, kararıyor. Etraf kararıyor. Ortalık hava kararıyor.
Var mı yapılacak? Yok. Ha, şu varmış. Şunu hemen yapalım. Bırakmışız. Neden burada ışık yok peki? Bunu merak ediyorum. Neden burada ışık yok? Gerçekten çok açsın. Karnın düğüm düğüm gibi hissediyor. Tamam abi, bırakacağım şimdi. Gidiyorum, eve gideceğim. Ha, ay geldi. Ay geldi. Bu arada. Ay gülüm ay. Sende var mı yapılacak bir şey? Yok, şunlar varmış. Şunları yapmamış mıyım ben ya? Abi ne oluyor? Aya ne oluyor ya? Ay bir geliyor bir gidiyor. Manyak mıdır nedir? Tamam, eve gidelim artık. Oğlum ne oluyor? Gözünü seveyim. Arkadaşlar artık evimize gidelim. Yatalım, sabah olsun. Ama çok güzel görünmüyor mu etraf? Gerçekten çok güzel değil mi? O ışıklandırma falan efsane bu arada. Gerçekten efsane. Kapımızı kapatalım. İçeriye doğru gidelim. Envanterimizde ne var yiyecek? Bunu nasıl yiyorduk? Nasıl yiyorduk bunu? Böyle ye elma. Ye. Ye. Buradan da bir balık. Ye. Tamam, bir tane de bundan yiyeyim. Uyuduk, tamam, güzel. Tokum şu an, iyiyim ben. Yatak odama da gideyim. Artık şurada da bir yatalım. Sabah olsun. Sabah saat 5'te uyandık. Şöyle balkonumuza çıkıp artık sabahın erken saatinde görerek videomuzu noktalayalım. Bugün biraz yağmurlu geçecekmiş hava. Onu sizlere aktarayım. Hemen nerede gördüm? Şurada gördüm. Bugün böyle yağmurlu, şimşekli bir hava olacakmış. Daha sonrasında yarın hava falan açacakmış. Onu da buradan aktarmış oldu bize oyun. Her neyse, güzel bir videoydu. Devamı gelecek sizlerin like'larıyla. 20 like bekliyorum bu videoya. Haberiniz olsun. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları da izleyebilirsiniz. Like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.